Günaydın efendim. Bugün diğer yeni bir gün. Bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmi. Arka arkaya dört gündür babamla spor yapıyoruz. Altınoluk'a geldiğim gün pazartesi günüydü. Pazartesinden cuma gününe kadar sporumuzu yaptık. Bugün beşinci gün de olabilir gerçi. Bugün cumartesi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi beş günün sonunda babam at gibi koşuyor. Babacım <laughs> günaydın. Nasılsınız? <laughs>
Konuşacak vaktim yok. Spor, spor, spor.
Evet. Vallahi babam harikulade bir şekilde koşuyor. Tempolu bir şekilde yürüyoruz.
Şimdi, şimdi reklamları izledin, şimdi gerçek hayata dönüyorsun.
Hedefimiz <laughs>
Evet.
Evet, babam diyor ki ben geliyor kaldırıma geçeyim yoksa arabalar üzerimden geçecek diyor. Araba oraya doğru sinyal veriyor bu arada. Bugünkü hedefimiz Körfez Fırın. Altınoluk'un en eski fırını. Oradan gidip simidimizi almak, ekmeğimizi almak.